Kime anlatıyorum ki ben? Susuyorsam, hiç konuşmuyorsam ve söylediklerine boş gözle bakıyorsam, üzülme sakın, iyiyim ben. Saçlarıma takılıyorsa hayallerim, ruhum derin bir çöküntü yaşıyorsa bile geçer, meraklanma sen. Geceleri uyuyamıyorsam, her yıldız kor gibi düşüyorsa gözlerime gözlerin, endişelenme, zaman gelir uyurum ben. İçime attığım öfkeyle saldırıyorsam sağa sola, kırıp döküyorsam içimdekileri elbet geçer, sakinleşirim ben, merak etme sen. Yeni bir başlangıç yapayım derken bir yanım kasvetten azalıyorsa ve görmek acı veriyorsa sana, acele etme sakın, bütünlerim ben. Aynı şeyleri konuşup farklı anlamlar çıkarıyorsak ve o anlamlarla kararıyorsak sakın üzülme. Aynı dili öğrenirim ben, aynı ritmi yakalayamıyorsak seninle, şiirlerin mısralarını şaşırıyorsam sinirlenme. Güzel bir şiir olurum ben, gecenin ayazını sen sanıyorsam ve yüzüme çarptıkça derin kesikler oluşuyorsa vazgeçme. Biraz daha uğraşırsan paramparça olurum ben. Sen öyle tepkisiz, sen öyle hareketsiz bekle. Mükemmel bir ego ile yaşa ve düşünme. Çırpınır çabalar hallederim ben. Aman neyse, kime ne anlatıyorum ki zaten ben? Kime neyi anlatıyorum ki zaten ben?